Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte masamda ne var onu göstereceğim. İlk önce şuraya gelirsek burada bir sulu boyam var. Sonra böyle hani çekmek için falan böyle metreler falan olan bir kablolarım var. Bunlar çok girmeyeceğim. Çok uzun olurlar yoksa. Sonrasında burada böyle bir hemen göstereyim. Sancak gibi bir şeyler var. Sonra buraya gelirsek benim böyle bir masal kitabı var. Çok güzel bir kitap. Sonra böyle bir defterim var. Bunun tanıtımını çekmiştim zaten. Burada böyle bir renkli kağıt. Bu ne? Bilmiyorum. <laughs> Burada bir metre kırıldı. Ama gerçekten çok güzel bir metreydi. Şöyle içinde de böyle bir şey var. Ama kırıldı. Böyle bir şey var. Bu benim önceki sınıfta aldığım bir şey. Bu şimdiki kitabım. İşte burada testler falan var. Bir de resim defterlerim falan böyle. Bunları hemen koyalım yerine. Sonrasında burada gereksiz bir kalemlerim var. Arkadaşlar ben bir video çekmiştim arkadaşlar. O silindi. O yüzden editleyemedim. Yani editlemiştim hatta, yükleyecektim. Silindi. Çöp kutusundan da silmişim. O yüzden de o video gitti. Hani işte benim böyle bir video çekmiştim. Bu kalemliği. Normalde ben okula bu kalemliğimi götürüyordum ama artık bu kalemliğe geçiyordum ve kalemlik düzenleme bir video çekmiştim. O silindi yani, o yüzden çekemedim, olmadı. Neyse. Burada böyle kalemliklerim var. Okula bunu götürüyorum. Bunun içerisine ise keçeli kalemlerimi koyuyordum. Bugün böyle bir şey düzelttim arkadaşlar. Organizer gibi bir şey yani. Bunu düzelttikten sonra neyim var neyim yok hepsini buraya topladım diyebilirim yani. Şimdi onun da içini tanıtacağım. Yani o yüzden bunun içerisinde hiçbir şey kalmadı. Ne var? Aslında bir şey olmuyor.
Yani şey
Bunun içerisinde hiçbir şey kalmadı. Bunun içerisinde bazı şeylerim var biraz. Bunun içerisinde normal kalemlerim var. Kurşun kalemler yani. Evet, hemen bunu da koyalım. Sonrasında burada böyle bir kalemlik kabım var. Her şeyi dediğim gibi buraya boşalttığım için bunun içerisinde de hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Yani bazı kalemlerim kaldı. Mesela makas, metre gibi bir şey böyle kalem. Yani bunu buraya koysam nasıl durur?
Evet, bu burada iyi durdu. Oraya koyalım burada. Makas falan bunlar var yani. Bunu da buraya koyayım. Bunu da kendim yaptım ama bu çok güzel olmadı. Mesela buradan bir tanesi küçük oldu. İşte yani bence hiç güzel olmadı. Hem de altını da yapamadım, altlığını. Neyse. Hemen buraya gelirsek arkadaşlar. Burada böyle bir kendi düzelttiğim organizerim var arkadaşlar. Buraya böyle markaları dizdim ve bir tane de böyle fosfor kalem. Ben yarın falan hani havuç formalı bir, yani kırtasiye alışverişine çıkacağım. Havuç formalı bir şey gördüm, onu belki alacağım. İşaretleme kalemi yani. Bu da işaretleme kalemi falan. Hepsi marka, bir tane burada işaretleme kalemini neden koydum bilmiyorum. Çünkü onu koyacak bir yer bulamadım diyebilirim. Buraya keçeli kalemlerimi koydum. Burada şimdi koydum zaten sizinle birlikte. Kalemlerin ucunu hani kalem yonan yani. Sonra burada böyle bir iki tane silgim var. Sonra burada da böyle post-itler var arkadaşlar. Çabuk çabuk konuştuğum için nefesim kesildi. Şimdi sonra burada böyle sulu boyam için fırçalarım var. Hepsini de kilitledim. Sonrasında burada nasıl göstereyim? Bunlar tutmuş buraya, hemen alalım. Bir de burada da hemen bunları koydum. İki tane yapıştırıcı var orada ama bunlar burada olduğu için gözükmüyor. Neyse. Şimdi burada kalemlerim var. Kalemlerimi de tanıtayım isterseniz. Burada böyle bir kalemim var. Hemen. Yani böyle pembiş bir kalem. Burada böyle kokulu bir kalemim var. Hemen yazıp göstereyim mesela. Yazacağım. Ve evet, gerçekten çok güzel bir kokusu var. Bunda bende iki tane var arkadaşlar. Evet, bu da böyle bir şey. Mavi renkli. Bunun kokusunu hiç sevmiyorum bu arada. Limon kokusu geliyor ama çok kötü. Evet ya, çok çok kötü bir kokusu var yani. Evet, bunları da yerine koydum. Sonra burada böyle bir kalemim var. Burada yeşil kalemim var. Burada iki tane böyle normal kalemim var. Burada bir tane böyle normal bir kalemim var. Burada böyle mor normal bir kalem ama dışı mor yani. Bu da böyle sarı simli bir kalem arkadaşlar. Şimdi bunun yerine koyayım ben de buraya geçtik çünkü tamam. Şimdi burada böyle bir benim Boş bir defterim var. Hello Kitty'li bir şey arkadaşlar. Böyle bir defter yani. Bunu koyalım buraya. Sonra böyle iki tane not defterim var. Burada da böyle sizin bunu düzeltmiştim sizinle birlikte. Burada hani böyle doodle çizimleri falan yaptım. Defterim var. Şöyle bir şeyler yani. Hemen bunu da koydum buraya. Buraya bir kırmızı kalemim düşmüş. Bu var burada da. Kalemlerin hepsini göstermedim bu arada. Bir de böyle çok tatlı silgili bir <clears throat> kalemim var. Rengi aslında çok güzel ama kamerada tam da iyi gözükmüyor ama neyse olsun. Burada benim bazı şeylerim benim, bazıları ise ablamın. O yüzden göstermeyeceğim bunun çokunu. Burada da bir tane şahmat var arkadaşlar. Bu kağıt ne? Neyse. Burada da bir şahmatımız var. Masam böyle bir. Evet arkadaşlar, masamın böyle bir düzeni var. Ben seviyorum yani düzenini. Bazı şeylerim yok. Onları da alacağım. Bu arada bunları koymayı unutmuşum. Hemen koyayım bunları da. Tamam. Evet arkadaşlar, masamın böyle bir düzeni var. Ben seviyorum. Bazı şeylerim olmadığı için masam kötü gözükebilir biliyorum. Çok bir şeyim yok. Zaten almak da istemiyorum. Yani boşuna hani o kadar renkli bir kalemleri falan ne yapıyoruz ki zaten onlarla. Sanki çok önemli bir şeymiş gibi. Neyse yani böyle bir kalemlerim var yani. Bunun içerisinde bir tane silgi falan böyle yani. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.